Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf konularına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bir önceki dersimizde hatırlayınız Fatih Sultan Mehmet dönemindeki e, siyasi olaylardan bahsetmiştik. Fetihlerinden bahsetmiştik. Akdeniz'deki başarıları, Balkanlardaki başarıları, Anadolu'daki başarılarından söz etmiştik. Fakat e, Fatih Sultan Mehmet'in e, bunun haricinde yaptığı işlerden söz etmemiştik. Yani sadece savaşla alakalandırmak Fatih'e haksızlık olur. Onun dışında neler gerçekleştirdi bir de ona bakalım e, diye e, bu konuyu açtık. E, neler yaptı devlet yönetiminde özellikle? Hemen bir bakalım. Bir, Kanun Name-i Ali Osman. Arkadaşlar Osmanlı'nın Büyük Osmanlı Kanunnamesi olarak değerlenmeye alınan bir metin hazırlattı. Örfi hukuktur. Hemen yanına yazıyorum. Bu metin bir örfi hukuktur. Yani padişah tarafından hazırlanılan kanunlar zinciridir. Yalnız burada bir şey bilmeden geçmeyelim. Örfi hukuk kesinlikle ve kesinlikle şer'i hukuka aykırı olamaz. Şer'i hukuka uygun bir şekilde hazırlanmış bir metin olarak karşımıza gelecektir. Tabii Kanunname-i Ali Osman'da ne var? Genellikle bu karşımıza gelince tek bir şey aklımıza gelir ama ben hemen onun e, yazılması taraftarı değilim. Mesela neleri yazabiliriz? Bir, divana başkanlık. Arkadaşlar Fatih'e kadar divana başkanlık yapan kişiler padişahlardı. Fatih'ten itibaren divana başkanlık yapma görevi sadrazama verildi. Artık padişahlar divanda başkanlık yapmıyorlar. Divana katılmıyorlar. Neden? Rahat hareket etsinler, objektif kararlar alsınlar, padişahtan çekinmesinler. Bu düşünceyle padişah divana girmiyor ama kasrı adil. Nedir bu? Perde gerisinden divan toplantılarını takip etme. Onu yapıyor. Dolayısıyla kasr-ı adil sistemini ne yapmıştır? Getirmiştir. Önemli. Bunun haricinde mesela bakıyorsunuz arkadaşlar Şunu getiriyor Fatih. Devlet memurunun malına el koyma. Görevden alınan devlet memurunun malına el koyma uygulaması. Müsaadere sistemini getiriyor. Bir tür ceza işlemidir. Önemli. Artı şu sistem uygulamaya konuluyor. İltizam, yani saliyaneli eyalet sistemi Fatih döneminde ne yapılıyor? Uygulamaya konuluyor. Saliyaneli eyaletler uygulaması Fatih döneminde ne yapmıştır? Öne çıkmıştır. Bu da bilinmeli. Bunun haricinde kardeş katli yasası. Peki bu nedir? Fatih şunu söyler. Devlet padişahındır. Padişah tahta geçtiğinde nizam-ı alem için, devletin bekası için kardeşlerini katletme hakkına sahiptir der. Tabi bu merkeziyetçiliği daha da keskinleştirmek ve taht kavgalarını engellemek adına yapılmış bir hamle olarak karşımıza ne yapıyor? Geliyor. Dolayısıyla bu da Kanunname Ali Osman'ın içindeki maddelerden birisidir. Sadece bu madde yoktur. Onu da ifade. Mesela vezir sayısı art, artırılmıştır. Vezirler hangi aşamadan gelip de vezir olacakları belirlenmiştir. Padişah kızları kimle evlenir, kimle evlenemez. Bütün bunların olduğu bir metin olarak karşımıza gelir Kanunname Ali Osman. Yoksa sadece kardeş katli falan değildir. Aklımızda bulunsun. Peki bunun dışında onlara da bir bakalım. Mesela şu Topkapı Sarayı'nı yaptıran Fatih'tir. bin dört yüz yetmiş. Çok uzun süre neredeyse üç buçuk asır devletin yönetildiği yer burasıdır. Topkapı Sarayı. Dünyanın en büyük bedesteni olan Kapalı Çarşı'yı inşa ettiren Fatih'tir. Dünyanın en büyük bedesteni olan Kapalı Çarşı'yı inşa ettiren Fatih'tir. Önemli. Mutlaka bilmemiz gereken noktalardan birisi. Bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin olduğu bölüm olarak değerlenmeye alınan, yer olarak değerlenmeye Sahn-ı Seman medreselerini Fatih inşa ettirmiştir. Önemli.
İstanbul'un en önemli ziyaretgahlarından birisi olan, ilk camilerinden birisi olan Eyüp Sultan Camii'ni ve dahi kendi ismiyle anılan Fatih Camii'ni inşa ettiren Fatih Sultan Mehmet'tir. Önemli. Ve arkadaşlar Osmanlı'daki ilk altın parayı bastıran Fatih'tir. Önemli. Zenginliğin alameti olarak değerlendirmeyi aldığımız ilk altın para Fatih döneminde ne yapılmıştır? Bastırılmıştır. Sultani ismiyle ya da Sikke-i Hasene ismiyle bilinen bir paradır. Yine bakıyorsunuz bir padişahın portresini çizdirdiği ilk dönem Fatih dönemidir. Bellini isimli bir İtalyan ressama portresini çizdiren bir padişahtır. Ve çok iyi bir divan şairidir. Avni mahlasıyla şiirler yazan bir padişah olarak karşımıza gelir. Evet, Fatih Sultan Mehmet dönemi deyince genel olarak bunlar aklımıza gelmeli idi. bin dört yüz seksen bir yılında vefat edecek. Yerine büyük oğlu ikinci. Bayezid geçecek. Hemen hemen ikinci. Bayezid diyoruz. bin dört yüz seksen bir bin beş yüz on iki arkadaşlar. bin dört yüz seksen birden bin beş yüz on ikiye kadar olan bir süreçten bahsedeceğiz. Tabii ki burada şuna bakmamız lazım. İkinci Bayezid devrinin diğer yükselme padişahlarının dönemlerinden bir farklılığı var kesin. Ki bu döneme şu isim verilir. Yükselmedeki duraklama denir. Böyle enteresan bir ismi var. Yükselmedeki duraklama. Şimdi neye göre böyle bir değerlendirme yapılıyor? Yani niye duraklama e, tabiri kullanılıyor? Şu şekilde. Fatih dönemine bakıyoruz. Sonraki dönem Yavuz dönemine bakıyoruz. Ondan sonraki dönem Torunu dönemi, e, Kanuni dönemine bakıyoruz. Fetihler muazzam. Çok. İnanılmaz boyutta. Ama Bayezid dönemine bakıyoruz. Fetih var ama çok değil. Diğerleriyle kıyaslanamayacak derecede az.
O yüzden bu döneme yükselmedeki duraklama devri denilmiştir. Neden? Fetih az. Niye bu dönemde fetih olmadı? Mesela Fatih çok fetih yaptı. Sonraki dönem Yavuz çok fetih yaptı da niye ikinci Bayezid? Karakteriyle alakalı mı yoksa başka bir şeyle mi alakalı? Hemen ona da bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu dönemde yaşanan bir gelişme var. Cem vakası diye bir vaka var. Cem vakası. bin dört yüz seksen birden başlayıp bin dört yüz doksan beşe kadar devam eden bir süreçtir bu. Ve Osmanlı'yı gerçekten çok çok meşgul eden bir olaydır. Nedir Cem vakası? Taht kavgası. Bayezid ile Cem arasında, Şehzade Cem arasında yaşanan bir taht kavgasıdır. Ve Osmanlı Devleti bu taht kavgasından büyük ölçüde zarar görmüştür. Cem vakası diğer şehzade olaylarına da benzemez. Niye? Bir iç mesele olmaktan ziyade, çiziyorum üstünü, bir dış mesele haline gelmiştir. İç mesele değildir, dış meseledir. Nasıl dış mesele? Hemen ona da bakalım. Arkadaşlar, Cem olayı, Şehzade Cem olayı birçok devletin müdahil olduğu bir olaydır. Mesela kimlerin? Bir devlet olmamasına rağmen Karamanoğulları bu olayda müdahildir. Şehzade Cem'i kışkırtmışlardır. Ve onların telkiniyle Şehzade Cem Memlüklere sığındı. Dolayısıyla Memlükler de bu olaya karışmışlardır. Hatta Şehzade Cem'i gerçekten sultanmış gibi karşılamışlardır. Memlükler karışıyor. Daha sonra Rodos şövalyeleri karışmıştır. Şehzade Cem Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Ve Rodos şövalyeleri de Şehzade Cem'i belli bir meblağla papalığa devretmiştir. Çok enteresan. Karışan dördüncü dış güç papalıktır. Ve papalık da uzun bir müddet Şehzade Cem'i elinde tutup koz olarak kullandıktan sonra şuraya devretmiştir. Kime? Fransa'ya devretmiştir. Dolayısıyla bir iç meseleden ziyade dış meseledir. Ve Osmanlı bundan çok zarar görmüştür. Nasıl yani? Mesela ne zaman Batı'ya bir sefer düzenlemeye kalksak Papa bizi tehdit etmiştir. Şehzade Cem'i bırakmakla, onu isyana teşvik etmekle tehdit etmiştir. Dolayısıyla biz bu yüzden Batı'ya bu süreçte sefer düzenleyemedik.
Artı mali açıdan sürekli para gönderdiğimiz için zarara uğradık. Hem bakım parası hem de elde tutulmasına karşılık. Dolayısıyla mali zarar olmuştur. Siyasi zarar zaten var. Bunun haricinde hem manevi yönden hem dini yönden de bir zararı olmuştur. Diyeceksiniz ki nasıl? Bunu siyasete de katabiliriz. bin dört yüz doksan iki yılında İspanya'daki Müslümanlar, Beni Ahmer Müslümanları, Beni Ahmer Devleti Osmanlı'dan yardım ister İspanyollara karşı. Osmanlı bu yardım çağrısına yeterince cevap veremez. Neden? Çünkü Cem vakası var. Asker gönderemeyiz, silah gönderemeyiz, e, herhangi bir şekilde sefere çıkamayız. Yaptığımız sadece şudur: oradaki İspanya Müslümanlarına sadece bir iki gemi gönderip onları oradan tahliye etmeye çalışmak olmuştur. Bunun dışında hiçbir şey yapamamışızdır. Dolayısıyla Cem vakası gerçekten Osmanlı'yı sıkıntıya sokmuş bir vakadır. Onu unutmayalım arkadaşlar. Peki, İkinci Bayezid devrinde evet Cem vakası var. Bunun haricinde bir faaliyet yok mu? Bunun haricinde önemli bir faaliyet yok mu? Var. Mesela Osmanlı Memlük savaşları var. Ve Osmanlı tarihinde Memlüklerle ilk kez bu dönemde savaştık. Osmanlı Memlük savaşları ilk kez bu dönemde gerçekleşti. İki taraf da gerekli üstünlüğü kuramadı. Cem vakası sonrasında Osmanlı Venedik savaşları var. Ve tarihimizde Venedik'i ilk kez bu dönemde yendik. Başarılı bir dönemdir. Bunu ifade etmek lazım. Ve şöyle bir isyan var. Şahkulu ayaklanması. Osmanlı'daki ikinci, Anadolu'daki üçüncü dini ayaklanmadır. Baba İshak, Şeyh Bedrettin, Şahkulu. Osmanlı'nın ikinci, Anadolu'nun üçüncü dini ayaklanması olarak karşımıza gelen bu ayaklanma Anadolu'daki Şii propagandası olarak karşımıza gelir. Bir müddet sonra ne yapılmıştır? Bastırılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci Bayezid döneminde Şehzade Cem olayından farklı olaylar da mevcut mudur? Evet, onu da ifade etmiş olmakta fayda var.
İkinci Bayezid dönemi biraz e, farklı sona erdi. Diğer padişahların aksine farklı sona erdi. Nasıl sona erdi? Oğlu tarafından tahttan askerin desteğiyle indirilmiş bir padişahtır. Kim tarafından? Yavuz Sultan Selim. Askerin de desteğini alarak, yani Yeniçeri'nin de desteğini alarak babasını tahttan indirmiştir ve yerine kendisi geçmiştir. Dolayısıyla e, tahttan inişi biraz e, hazin olmuştur. Onu da ifade etmek mümkün. Peki, e, İkinci Bayezid devrini genel olarak bu şekilde kısaca özetlemiş olduk. Bir de Yavuz Sultan Selim devrini özetleyelim. Bugünkü dersimizin e, son bölümünde şöyle bir başlık atalım. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi. Evet, bin beş yüz on ikiden bir sekiz yıl. Çok uzun değil. Evet, gerçekten çok uzun bir süre e, tahta kalmamıştı ama genellikle tarihçilerin, e, alimlerin verdiği veya ifade ettiği gibi sekiz yılda seksen yıla sığmayacak iş yapan padişah olarak da nitelendirilir Yavuz Sultan Selim. Peki döneminde ne var? Arkadaşlar döneminde iki tane önemli sefer var. Yavuz'un iki önemli seferi var. Bir, Doğu Seferi ya da İran Seferi diye geçer. Diğeri de Güney Seferi ya da Mısır Seferi diye bilinir. Dolayısıyla iki tane seferi var. Doğu Seferi ya da İran Seferi, Güney Seferi veya Mısır Seferi. Batı'ya hiç gitmemiştir. Yavuz Batı'ya hiç gitmemiştir. Peki Doğu'ya niye gitti? İlk seferini neden Doğu'ya düzenledi ona bakalım. Birincisi Osmanlı Safevi rekabeti. Birinci neden bu. İki, mezhebi bir rekabet. Hangisi? Şiilik. Safeviler Şii bir devlettir. Osmanlı Sünni bir devlettir. İşte bu iki devlet arasındaki mezhebi rekabette bu savaşa sebep olmuştur. Bu da önemli bir noktada karşımıza geliyor. Bazı kaynaklarda şunun da bir sebep o olarak öne çıktığı söylenir. Turancılık, yani Orta Asya Türkleriyle birleşebilme adına bir sefer düzenlediği de ifade edilir. Tabii göreceli bir e, neden olarak da söylenebilir. Yavuz Doğu seferine çıktığında önce bin beş yüz on dört yılında şu savaşı gerçekleştirecek. Çaldıran Savaşı. Şah İsmail'i mağlup edecek ve Doğu Anadolu'nun tamamı Osmanlı egemenliğine girecek. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'nı kazanıyor. Şah İsmail'i mağlup ediyor. Tebriz'e giriyor ve Doğu Anadolu'nun tamamı Osmanlı egemenliğine giriyor. Fakat Safevi Devleti yıkılmadı, onu söyleyelim. Sadece zayıfladı fakat yıkılmadı. Sefer dönüşünde bin beş yüz on beş yılında bu kez şu savaşı gerçekleştirecek. Turna Dağı Savaşı önemli. Ve bu savaşı kazanıp bir beyliğe son verecek. Hangi beylikten bahsediyorum? Dulkadir Oğulları Beyliği. Maraş, Afşin, Elbistan bölgesinde varlığını sürdüren Dulkadiroğullarına son veriyor ve Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanıyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesin olarak sağlayan padişahımız Yavuz Sultan Selim'dir. Sağlayan olay Turna Dağı Savaşı ile birlikte Dulkadiroğulları'nın ortadan kaldırılmasıdır. Bu açıdan önemlidir. Peki, bu Doğu Seferi'ydi. Geldik ikinci ve son seferine. Yani hangi sefer? Güney Seferi veya ne diye geçiyor? Mısır Seferi olarak değerlenmeye alınır. Tabi burada Mısır Seferi'nde kiminle savaşacak Yavuz? Bir Türk İslam devleti olan Memlüklerle ne yapacak? Savaşacak. Neden? İslam dünyasının liderliği. Birinci neden bu. İki, Hicaz su yolları. Hacca giden hacıların konakladığı, ihtiyaçlarını karşıladığı yerler vardır. Çeşmeler, sebiller, konaklar. Bunlar zamanla tahrip olmuştur. Osmanlı bunların tamir edilmesini ister. Memlüklü bunu iç mesele sayıp Osmanlı'ya müdahale ettirmez. Ama gereğini de yapmaz. İşte bu aradaki gerginliği artırır. Bir diğeri Cem vakası. Cem vakasındaki Memlüklerin tavrı savaşların temeline de sirayet etmiştir. Davranışları, Osmanlı'nın iç işlerine müdahalesi vesaire. Bu da önemlidir.
Yine şu iki beylik üzerindeki hakimiyet mücadelesi. Dulkadiroğulları ve Ramazan oğulları üzerinde kim hakim olacak kavgası da vardır. Aralarında böyle bir husumet vardır. Ve bir de şu var. Savaşın dini sebebi olarak söylenebilir. Memlüklerin Doğu seferi esnasında şunlara destek vermesi. Safevilere destek vermesi. Bu da dini sebep olarak görülür. Sünni bir devletin Şii bir devlete de destek vermesi seferin dini gerekçesi olarak öne ne yapılır? Çıkartılır. Evet, bu nedenlerden dolayı Yavuz Sultan Selim sefere çıkacaktır. Ve bu sefer esnasında iki önemli savaşı vardır. İki önemli savaşı var. bin beş yüz on altı Mercidabık ve bin beş yüz on yedi Ridaniye. Evet, bu iki savaşı kazanacak ve Güney Seferi başarıyla sonuçlanacaktır diyoruz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde son olarak Mısır Seferi'nin sonuçlarını verelim ve konuyu o şekilde bağlayalım. Mısır Seferi'nin neleri? Sonuçları. Bir, şu devlet yıkıldı. Memlükler yıkıldı. Artık böyle bir devlet yok. bin iki yüz elli bin beş yüz on yedi arasında yaklaşık iki yüz altmış yedi yıl yaşayan bir Türk İslam devleti de yıkıldı. İki, bu devletin egemenliği altında olan Suriye, Filistin, Mısır, Hicaz artık Osmanlı egemenliğine girdi. Önemli. Ve yine Memlüklere bağlı olan şu beylik Osmanlı'ya bağlandı. Hangi beylik? Ramazanoğulları Beyliği Osmanlı'ya bağlandı. Önemli. Artı Kıbrıs vergisi Venedikler tarafından Memlüklere veriliyordu. Şimdi Osmanlı'ya verilmeye başlandı. Kıbrıs için Venedikler Memlüklere vergi veriyordu. Artık Osmanlı'ya verecekler. Ve baharat yolu artık Osmanlı'nın eline geçmiştir. Baharat yolu dediğimiz yol artık Osmanlı'nındır. Ve halifelik artık Osmanlı'nın kontrolündedir. Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesi kabul edilir. Önemli. Ve son arkadaşlar, kutsal emanetler. Dini açıdan çok önem arz eden birçok eşya İstanbul'a getirilmiştir. Topkapı Sarayı'nda Hırkayı Saadet Dairesi'nde muhafaza edilmiştir. Dolayısıyla bu da önem arz eden bir sonuçtu. Yavuz Sultan Selim'in e, iki seferinden bahsettik. Zaten dönemi bu iki önemli olayla e, öne çıkıyordu. Yavuz Sultan Selim devrinde e, küçük isyanlar olsa da çok ehemmiyet arz etmeyecek. Mesela Bozoklu Celal isyanı var. E, kısa sürede bastırılmış bir isyandır. Dönemi zaten kısaydı. sekiz yıllık bir saltanatı vardı. E, bu dönem Osmanlı Devleti'nin sınırlarının çok fazla genişlediği bir dönemdir. bin beş yüz yirmi yılında vefat edecek ve yerine Kanuni Sultan Süleyman ne yapacaktır? Geçecektir diyoruz. Peki arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada kapatalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden Kanuni döneminden ne yapacağız? Devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek umuduyla arkadaşlar.